Çıkıyorsun galiba.
Hı hı. Geç oldu.
Mihriban Hanım hasta olduğuna göre Kaan'a kim bakıyor şu anda?
Babaannesi.
Babaannesi. Kaan'a bisiklet aldın ha?
Hı hı. Gelirken.
Çok güzelmiş. İnsanın çocuk olası geliyor. Doğum günü mü yoksa?
Hayır. Kaan'ın doğum gününü bu sene hastanede kutladık.
Her cümle aynı acıya çıkıyor değil mi? Sana sorduğum her soru, söylediğim her söz bana acı olarak geri dönüyor.
Ben de böyle olsun istemiyorum ama oluyor.
Kaan beni reddediyor, farkındayım.
Onur Bey lütfen.
Haklı ama. Ben de olsam reddederdim. Ona biraz zaman tanımak gerek.
Geç oldu.
Şehrazat, lütfen dinle. Seni anlıyorum. Kaan beni sevmedikçe, beni kabullenmedikçe senin bana evet demeyeceğini çok iyi biliyorum. Ama bir gün sevecek. Yeter ki izin ver. Kaan'ın beni sevmesi için bir fırsat tanı.
Babasını unutturma pahasına mı?
Hayır. Hayır asla.
Kaan bekliyordur. İzninizle.